Merhaba arkadaşlar. Meschemy Kimya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle temel kimya kanunlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün size katlı oranlar kanunu ve birleşen hacim oranları kanununu işleyeceğim. Konuyla ilgili PDF'i aşağıya bıraktım. Oradan indirip takip edebilirsiniz. Hazır buraya kadar gelmişken kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ne diyorduk? Hazırsak başlayalım. Katlı oranlar kanununda arkadaşlar kim bulmuştu? Dalton bulmuştu. Dalton aynı elementlerden oluşmuş birden fazla bileşiğin kütleler arasında belirli bir oran olduğunu söylemişti. Şimdi bu katlı oranlar kanununun bazı özellikleri var. Katlı oranlar kanununun uygulanabilmesi için ne gibi şartlar gerekiyor, bundan bahsedelim. Bileşik çiftlerine katlı oranlar kanununu uygulayabilmemiz için kurallarımızdan birincisi iki bileşik de aynı tür elementlerden oluşmak zorunda. Mesela N2O5 ile NO2 arasında katlı oranlar yasasını uygulayabilirim. Çünkü neden? İkisi de azot ve oksijen elementlerinden oluşuyor. Ama karbondioksit ve karbondisülfür arasında bu kuralı uygulayabilir miyim? Hayır, uygulayamam arkadaşlar. Neden? Çünkü aynı tür elementlerden oluşmuyor. Bileşik çiftlerinin sabit oranı aynı olmaması gerekiyor. Örnek C2H6 ile C3H8 arasında katlı oranlar kanununu uygulayabilirim. Ama C2H4 ile C6H12 arasında uygulayamam. Neden? Çünkü C2H4'ün basit formülü de CH2, C6H12'nin de basit formülü CH2. Sanki bu bunun bir katı gibi demek istiyoruz. Bir kat mıdır? Değildir arkadaşlar. Üçüncü kuralımız der ki bileşikler iki tür atomdan oluşması gerekir. İkiden fazla tür atom varsa 3 tür, 4 tür neyse artık burada katlı orandan bahsedemeyiz. Mesela Fe2O3 ile FO arasında katlı oranlar kanununu uygulayabiliriz ama H2CO3 ile H2C2O4 arasında uygulayamayız. Çünkü neden? 2'den fazla tür atom var. Ama basit formüller aynı değil. Olabilir ama 3 tür atom var. Bundan dolayı uygulayamayız arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. N2O3 bileşiği ile NO2 bileşiği arasındaki katlı oran nedir diye soruyor. Hadi yapalım. N2O3 bölü NO2 dediğimizde katlı oranlar yasasında aklınızda bulundurmanız gereken en önemli detay şudur. Elementlerden birisinin kütlesini eşitlersiniz. Diğerleri arasındaki orana bakarsınız. Burada da zaten soruda demiş. N2O3 bileşiği ile NO2 bileşiklerinde aynı miktar azot ile birleşen oksijen elementleri arasındaki oran kaçtır diye sormuş. Şimdi N2O3 bölü NO2. Buradaki aynı miktar azot dediği için azotları eşitlemem gerekiyor. Aşağıyı 2 ile çarptım. Ne oldu o zaman? N2O3 bölü N2O4 oldu. Azotları götürdüğümde oksijenlerin oranı ne çıktı arkadaşlar? 3 bölü 4 çıktı. Her zaman böyle mi sorulur? Tabii ki hayır. Çok çeşitli soru tipleri var. Şimdi onlara bakalım. Mesela soru tiplerinden bir tanesi size iki tane aynı elementlerden oluşmuş bileşik verir. Birisinde elementlerden birinin atom sayısını belirtmez. Yani formülde X, Y, Z neyse artık bilinmeyen bir şey koyar. Size katlı oranı verir. Oradan bileşikteki o elementin sayısını, yani formüldeki o sayısını isteyebilir. Bakalım nasıl yapacağız? X2O3 ile XNO bileşikleri oluşturulurken aynı miktar oksijen ile birleşen X atomları arasındaki oran 1 bölü 3'tür diyor. Buna göre N değeri kaçtır diye soruyor. X X2O3 bölü XNO. Burada aynı miktar oksijenle birleşmesi için benim aşağıyı 3 ile çarpmam lazım. Ne oldu böylelikle? X2O3 bölü X3NO3 oldu. Gitti mi burada oksijenler? Gitti. X'lerin arasındaki oran 2 bölü 3N çıkmadı mı? Ne diyordu soruda? Bu oran 1 bölü 3'e eşittir diyordu. O zaman sadeleştirelim. Şu 3 ile bu sadeleşsin. N'i buraya atarsak N eşittir 2 çıktı gördüğünüz gibi. Tamam mı arkadaşlar? Genel olarak sorular bu şekilde tablo halinde verilir. Şimdi nasıl yapacağız bunu ona bakalım. Aslında demin yaptığımızdan hiçbir farkı yok. Deminki soruda elementlerin sayısını eşitliyorduk ya. Burada da o elementin kütlesini eşitleyeceğiz. Diğeri arasındaki orana bakacağız. A ve B elementleri arasında oluşan iki farklı bileşikteki elementlerin kütleleri aşağıdaki tabloda belirtilmiştir. Eşit kütlede B elementi içeren A elementleri arasındaki katlı oran kaçtır diye soruyor. Bakın ne yapıyoruz. Verilen miktarlara bakar mısınız? 3 gram A var, 2 gram B var. Alttakinde ise 7 gram A var, 3 gram B var. Diyor ki aynı miktar B ile birleşen A'ların oranı nedir? O zaman B'leri bir eşitleyelim. Yukarıyı 3 ile aşağıyı 2 ile genişletirsem B'leri eşitlemiş olurum. Yani ne oldu? 9 gram A, 6 gram B oldu. Diğerinde ise 14 gram A, 6 gram B oldu. Buradaki B'leri götürdük. A'ların arasındaki oran ne çıktı arkadaşlar? 9 bölü 14 çıktı gördüğünüz gibi. İstenilen şey buymuş. Genellikle katlı oranlardaki sorularda bu şekilde grafik göreceksiniz arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi bakalım. Soruyu okuyalım. Yukarıda X ve Y elementlerinin birleşmesi sonucu oluşan iki farklı bileşikteki elementlerin kütleleri grafikteki gibi gözükmektedir. Bu şekilde grafik verdiğinde aklınızda bulunmasını istediğim bir şey var. Bunu hemen deminki gibi tabloya dönüştürün arkadaşlar. Kolaylığı budur. Yani bu soruda bu şekilde bir tablo yaparsak buraya X kütlesini, buraya da Y kütlesini birinci bileşik, ikinci bileşik şeklinde yazarsak. Bakalım birinci bileşikte grafiğe bakar mısınız? 7 gram X var, 12 gram da Y var. İkinci bileşikte ne var? 7 gram X var, 20 gram Y var. Şimdi bu tabloyu aşağıdaki soruda açıklayalım. Diyor ki aynı miktar X ile birleşen birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y'ye oranı nedir diye soruyor. Zaten aynı miktar X ile birleşmiyorlar mı arkadaşlar? O zaman X'lerin kütlesi eşit olduğuna göre Y'lerin oranı birinci bileşik bölü ikinci bileşik dersek ne olacak? 12 bölü 20. Sadeleştirirsek ne çıkacak? 3 bölü 5 çıkacak arkadaşlar. A şıkkında istediği bu. Gelelim asıl istediğim soru tipine. Diyor ki birinci bileşiğin formülü x2y3 ise ikinci bileşiğin formülü nedir diye soruyor. Haydi bakalım. Çok basit bir yöntemdir. Birinci bileşiğimiz x2y3 mü? Bak şimdi. Çok dikkat. 7 gram x dediğimde x2 demişim. İkincisinde de 7 gram x var. O zaman buna da x2 derim. Değil mi? 3y dediğimde 12 gramdan bahsetmişim. O zaman bir tane y ne oldu? 4 mü oldu? Çok güzel. İkinci bileşikte ne var? 20 gram. 4'ün kaç katı? 5 katı değil mi arkadaşlar? X2 Y5'tir. Böyle de bulabilirsiniz. Yukarıdaki katlı oranı kullanarak da bulabilirsiniz. Şöyle. Ne bulmuştuk katlı oranı? Birinci bileşik bölü İkinci bileşik demiştik. Aynı miktar X ile birleşen Y'lerin oranı neydi arkadaşlar? 3 bölü 5'ti. Az önce bulmuştuk. Birinci bileşiğim X2 Y3. X'lerin miktarı eşitti. İkinci bileşiğim de X2 olacak. Bakın buradaki Y 3'tü. Bu da 3. Buradaki 5 olduğuna göre buradaki Y ne olacak? 5 olacak. Böyle de bulabilirdiniz. Evet, şimdi şu örneğimize bakalım. Grafik verilmiş. Grafikte ne görüyorsunuz? Azot kütlesine oksijen kütlesinin oranını vermiş. Buna göre diyor ki işte ikinci bileşiğin formülü N2O5 ise birinci bileşiğin formülü nedir diye soruyor. Bazen sorularda şu şekilde de yapabilir. Bakın grafik böyle de olabilir. Yani bileşik kütlesine oksijen kütlesi. Yani her zaman element kütlesine element kütlesi vermeyebilir. Bileşik kütlesine oksijen kütlesi vermiş. Bakın oksijen 16 gram, bileşik 30 gram. Direkt oraya tablo yapıyorduk ya, tabloya 30'u yazmayacaksınız. Çünkü 16 gramı oksijense 30'dan çıkarttığımızda geriye kalan 14 gram azottur. Her zaman elemente element değil, bileşiğe element şeklinde de verebilir. Ne yapmanız gerekiyor orada arkadaşlar? Diğer elementin kütlesinden çıkarıp öteki elementi bulmanız gerekiyor. Burada bakın 16 gram oksijen, 30 gram bileşik diyorsa 14 gram azottur. 20 gram oksijen, 27 gram bileşik diyorsa demek ki 7 gramı azottur. Böyle tabloya dönüştürürken buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi sorumuza dönelim. İkinci bileşiğin formülü N2O5 ise birinci bileşiğin formülü nedir diye soruyor. Şimdi verilenleri tabloya yazıyorum. 14 gram azot, 16 gram oksijen birinci bileşik, 7 gram azot, 20 gram oksijen ikinci bileşik. Benim ikinci bileşiğimin formülü ne? N2O5. O zaman birinci bileşiğimin formülü nedir diye soruyor. Bakın dikkat edin. N2'ye 7 gram demişim. Diğeri 14 gram. O zaman N4. Değil mi? İki katı. 20'ye 5 demişim değil mi arkadaşlar? O zaman bir tanesi nedir? 4. 16 nedir? O da 4. O4. N4 O4 yazmıyorsunuz da bunu basit halde yazıyorsunuz. NO. İşte bileşiğimizin formülü budur arkadaşlar. Bir de size bileşikleri verir. Tablodaki değerlerden bir tanesini sorabilir. O da bakın bu soruda nasıl yapılıyor? Hemen yapalım. Diyor ki X2Y3 ve XY2 bileşiklerinde X ve Y elementlerinin kütleleri yukarıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki M değeri kaçtır diye soruyor. Elementlerden birisinin kütlesini eşitliyorduk ya, diğerinin oranını buluyorduk. Burada yapmanız gereken şey hem buradaki kütlelerden birini eşitleyip diğerinin oranını bulacaksınız. Sonra aynısını bileşiklerde de yapacaksınız. Sonra iki oranı karşılaştıracağız. Bakın 7 gram X, 3 gram Y var. Alttakinde ise 14 gram X, M gram Y var. Burada X'leri eşitlediğimi düşünelim. Sonra aynısını bileşiklerde yapacağım. O zaman yukarıyı 2 ile genişlettim. Yani ne oldu? 14 gram X, 6 gram Y oldu. 14 gram X, M gram Y oldu. Burada aynı miktar X ile birleşen Y'lerin oranını ne buldum? 6 bölü M buldum. Şimdi bunu bakın bileşiklerdekiyle eşitleyeceğim. Neydi benim bileşiklerim? X2, Y3, X, Y.
Aynı miktar X ile birleştirmiştim ve bir oran bulmuştum. O zaman burada da X'leri eşitleyelim. Aşağıya 2 ile genişlettim. Ne oldu? X2 Y3, aşağısı da X2 Y2 oldu. Ne olacak burada? X'leri götürdüm. Y'lerin oranı ne çıktı? 3 bölü 2 çıktı. Güzel. Bununla 6 bölü M eşittir arkadaşlar. Buradan gerekli sadeleştirmeleri ne yaparız? Çok güzel yaparız. Cart cart. Burada 2 kaldı. M'yi buraya yazalım. 2'yi de bu tarafa atalım. M eşittir 4 çıktı gördüğünüz gibi. Gelelim birleşen hacim oranları yasasına. Ya hocam sanki biz bunu görmemiştik ya. Evet doğru söylüyorsunuz. Anadolu Lisesi müfredatında bu yok. Fen Lisesi müfredatında var. Bu kısmı özellikle Fen Lisesi'ne giden öğrencilerimiz için anlatmak istiyorum. Çünkü bazen bununla ilgili testlerde sorular gelebiliyor. Hatta test kitaplarında falan burayı soruyorlar. Olmamasına rağmen soruyorlar arkadaşlar. Ufak bir değinelim. Bakalım ne tarz sorular var. Birleşen hacim oranları yasası dediğimizde biz iki tane yasadan bahsedeceğiz. Birisi Avogadro yasası, diğeri de Gay-Lussac yasasıdır. Avogadro demiş ki aynı sıcaklık ve basınçta, yani aynı koşullarda aynı hacime sahip gazların atom veya molekül sayısı eşittir demiş. Yani ifadesi aslında şudur: eşit hacim eşit sayı. Bu şekilde düzenleyebiliriz. Eşit hacimde ise eşit sayıdadır şeklinde söylemiştir. Gay-Lussac da şunu söylemiştir. Sabit sıcaklık ve basınçta tepkimeye giren ve tepkime sonucunda oluşan gazların hacimleri arasında belirli bir oran vardır demiş. Biz buna birleşen hacim oranları yasası diyoruz arkadaşlar. Şu denklemle örneklendirelim. C3H8 artı O2, karşı tarafta ne oluşmuş? CO2 artı H2O. Katsayılara dikkat edin. C3H8 artı 5O2, 3CO2 artı 4H2O. Hepsi gaz, dikkatinizi çekti mi? O zaman bunların hacimleri arasında orantı kurabilirsiniz. Şöyle ki V hacim C3H8 tepkimeye giriyorsa 5V hacim oksijen tepkimeye girecek. Ve tepkime sonucunda 3V hacim karbondioksit, 4V hacim H2O oluşacaktır. Gaz oldukları için. Ama hocam girenler 6V oldu, ürünler 7V oldu. Evet, hacim, mol kimyasal tepkimelerde değişebilen özelliklerdir arkadaşlar. Kütle değişmez, atom sayısı değişmez. Ama arkadaşlar hacim ve mol sayısı değişebilen bir özelliktir. Her zaman değişecek diye bir kaydı yok ama değişebilir arkadaşlar. Mesela 3 litre C3H8 tepkimeye girseydi 5 katı, o zaman 15 litre oksijen tepkimeye girecekti. Tepkime sonucunda 9 litre karbondioksit oluşacaktı ve 12 litre H2O oluşacaktı. O zaman örneğimize bakalım. N2 artı 3H2 2NH3 tepkimesiyle ilgili olarak bir örneğimiz var. Hadi beraber çözelim. Yukarıdaki tepkimeye göre 9 litre H2 gazı yeterli azot gazı ile tepkimeye giriyormuş. Aynı koşullarda tepkime sonucunda en fazla kaç litre NH3 gazı oluşur diyor. En fazla diyor. Demek ki ne olacak? En az birisi tükenecek. Zaten yeterince de varmış. O zaman tüketebiliriz verdiği miktarı. Denklemi aldık. Denklemi aldık. Bakalım. Diyor ki 9 litre H2 gazı almışız. Yeterince azot gazımız varmış. Peki bakar mısınız değerli arkadaşlarım? Bunun katsayısı 3. Bununsa görünmeyen bir 1 var. Yani bundan 3 aldığımda azottan 1 almam gerekiyor. O zaman bundan 9 alırsam bundan kaç almam gerekir? 3 litre almam gerekir. Peki tepkime sonucunda kaç litre oluşacak? Bunun katsayısı 3 iken bu 2 mi? O zaman bu 9 iken buradan ne kadar oluşur? 6 litre oluşur. 12 litre değil ha. Bak girenler hocam 12 litre, o da mı 12? Hayır. Katsayıya bakıyorsunuz. Katsayı çok önemli. Gazlarda yapılabilen bir şeydir bu. Katsayısı 3, bunun katsayısı 2. 3 katsayısına 9 vermişsem 2 katsayısına ne veririm? 6 veririm arkadaşlar. Demek ki bu tepkime sonucunda 6 litre NH3 gazı oluşmaktadır. Burada da bakın ne diyor? X2 artı 3Y2 2XY3 tepkimesi. Aslında bu yine nedir? N2 artı 3H2 2NH3 tepkimesidir. Bazen böyle değişiklikler yapabilirler. Bu konuda en fazla sorulan örneklerden bir tanesi de budur. Diyor ki soruda 8 litre X2 ve 12 litre Y2 gazından en fazla kaç litre XY3 gazı elde edilir ve hangi gazdan kaç litre artar diye soruyor. Çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. 8 litre bundan var. 12 litre de bundan var. Tam verimli bir tepkimeden bahsediyor. Çünkü en fazla demiş ya. Tam verimli bir tepkimede maddelerden en az birisi tükenmek zorunda. Şimdi önce yanlışı gösteriyorum size. 8 litrenin tükendiğini düşünsem. 1'e 3 tepkimeye giriyor. 8 bundan girerse 24 litre tepkimeye girmesi lazım. Olur mu arkadaşlar? Olmaz. Neden? Çünkü ben 12 litre almışım. 24 litre kullanabilir miyim? Kullanamam. Demek ki X2 bitmiyor arkadaşlar. Tekrar yazalım. Üsttekinin yanlış olduğunu bulduk. Tekrar yazıyorum. 8 litre bundan vardı. 12 litre bundan vardı. O zaman kim bitmiyor? X2 bitmiyor. Kim bitecek o zaman? Y2 bitecek. Bakalım şimdi ona göre yapacağız. Bunun 12 litresi tepkimeye girerse 3'e 1 tepkimeye giriyor. O zaman 12'ye 3'te 1'i olan 4 litre tepkimeye girecektir. Tepkime sonucunda oluşana bakalım. 3'e 2 oluşuyor. 12'ye ne oluşur arkadaşlar? 8 litre oluşur. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Ya bundan 4 girdi. 1'e 2 ise bundan da 8 oluşur diyebilirsiniz. Hangi maddeden kaç litre artar diye soruyordu değil mi? Bakalım 8 vardı, 4 kullandım. O zaman 4 litre X2 artar. Tepkime sonucunda XY3'ten kaç litre oluşur diye soruyordu en fazla. Gördüğünüz gibi 8 litrede XY3 oluşacaktır diyoruz. Şimdi şu örneğimize bakıyoruz. Aynı şartlarda 20 litre X gazıyla 30 litre Y gazı artansız tepkimeye girerek 10 litre Z gazı oluşturuyormuş. Diyor ki Z'nin X ve Y cinsinden formülü nedir? Arkadaşlar tepkimeye girenler X ve Y. Tepkimede oluşan ne? Z.
Ben bundan 20 litre almışım. Bundan 30 litre almışım ve bitmiş. Bundan da 10 litre oluşmuş. O zaman bu verilen değerler aslında katsayılarıdır. Bunun katsayısı 2, bunun katsayısı 3, bunun katsayısı da 1 olacaktır. O zaman arkadaşlar 2x artı 3y'den Z oluşumu tepkimesinden bahsediyoruz. Burada 2x ve 3y var. Burada da aynısı olması lazım. Yani 2 tane x, 3 tane y olması lazım. O zaman bu bileşiğin formülü x2, y3 olacaktır arkadaşlar. Tamam mıdır? Bakın bu soruda ne diyor? 3x artı 2y'den x3y2 bileşiği oluşmuş. Bakalım. Eşit hacimde X ve Y gazlarının tam verimli tepkimesi sonucunda 4 litre X3Y2 gazı oluştuğuna göre hangi gazdan kaç litre artar? Ne gördük burada arkadaşlar? Ne dikkatimizi çekti? Eşit hacimde X ve Y gazları. Ne demiştik biz daha önce? Eşit kütle, eşit hacim, eşit mol sorusu gördüğümüzde kullandığımız miktarlardan hangisi büyükse ona eşit kabul ediyorduk. Haydi bakalım. 3x artı 2y'den X3Y2 oluşmuş. Ne kadar oluşmuş X3Y2'den? 4 litre oluşmuş. Şimdi bundan 4 litre oluşması demek 1'e 2 olduğu için 8 litre bundan tepkimeye girmesi demektir. 12 litre de bundan tepkimeye girmesi demektir. Kaçar litre alacağım? Söyleyin bakalım. Evet, 12'şer litre alacağım. Hocam 8 alsak olur mu? Olur mu? Bak bakalım. 8'er alsam 12'yi nasıl kullanacağım? Dedik ya, kullandığımız miktarlardan hangisi büyükse o miktarı eşit kabul ediyoruz. Şimdi o zaman demek ki arkadaşlar her ikisinden 12'şer litre almışım ki bu bitmiş, 4 litre Y artmış arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Eşit kütle, eşit hacim, eşit mol sorularında kullandığımız miktarlardan hangisi büyükse onu eşit kabul ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şu grafik örneğimize bakalım arkadaşlar. Nasıl çözeceğiz? Grafikte x2 ve y2 tepkimeye giriyor, Z oluşturuyormuş. Diyor ki aynı şartlarda x2, y2 ve Z gazlarına ait verilen hacim zaman grafiğine göre A tepkime denklemi nedir? B'yi de soracak. Z'nin X ve Y cinsinden formülü nedir diye soracak. Önce A'yı bulalım. Grafikte bakın x2 ve y2 tepkimeye giriyor. Tepkime sonucunda Z oluşuyor. Grafiğe çok dikkat ediyoruz. Bakın 6 litre x2 almışım, 4 litrede durmuş. 4 litre kalmış. Ne kadar kullanmışız? 2 litre. Peki Y'ye bakıyoruz. 6 litre aldım, 0'a düştü. Demek ki 6 litrenin hepsini kullandım. Z'den ne kadar oluşmuş? 4 litre oluşmuş. Gaz tepkimeleri için ne söylemiştik? Verilen değerler katsayıları gösteriyordu. Yani katsayılar arasındaki oranı gösteriyordu. Bu 2, 6 ve 4 sadeleşebiliyor bakın. Burası 1, burası 3, burası da 2'dir. Yani denklemim x2 artı 3y2'den 2z şeklinde olacaktır. Şimdi bu denklemi B seçeneğinde yerine yazalım. X2 artı 3y2 2z. Şimdi girenlerde bakarsanız 2 tane x var, 6 tane de y var. Ürünlerde de aynı sayıda atom olmak zorunda. Bakın katsayısı 2 olduğuna göre x'ten bir tane olacak. 2 çarpı 1 2. Y'den 6 olması için buradaki bileşiğin içerisinde z'nin içerisinde 3 tane Y olması lazım. Demek ki Z'nin formülü neymiş? X, Y 3'müş arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böylelikle temel kimya kanunlarını bitirmiş olduk. Bu konuyla ilgili çok soru çözmenizi istiyorum. Ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar alışkanlık kazanacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.